Oh, bidi ba, bidi da ba ba, bidi ba ba, bidi nam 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 nam.
Turuncudur havucum, ben havucu çok yerim.
Bıdı.
Lezzetli mi lezzetli, vitaminli mi vitaminli. Turuncudur havucum, ben havucu çok yerim. Lezzetli mi lezzetli, vitaminli mi vitaminli. Havucu çok severim ben, havucu çok severim havucu. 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 Turuncudur havucum, ben havucu çok yerim. Lezzetli mi lezzetli, vitaminli mi vitaminli.
Bidi bit bit bidi bit bit bidi bit bidi bidi bit bidi bit. Bidi bit bit bidi bit bit bidi bit bidi bidi bit bidi bit.
Havucu çok severim ben, havucu çok severim havucu.
Nam nam nam.
Havucu çok severim ben, havucu çok severim havucu.
Nam nam.